Eğer en yakın arkadaşının başka arkadaşı olmasını istemiyorsan bir parmağını indir. Kıskançlık testi. Eğer beşten fazla parmak indirirsen kıskanç birisin. Ama son soruda kimse parmak indiremeyecek. Eğer birinin karnesini kıskandıysan bir parmağını indir. Eğer kardeşine bir şey alındığında kıskanıyorsan bir parmağını indir. Eğer bir arkadaşının yeni bir telefon aldığını görüp kıskandıysan bir parmağını indir. Eğer hala kanala abone olup like atmıyorsan bir parmağını indir. Eğer sevgilini karşı cinsten biriyle konuşurken görünce kıskanıyorsan bir parmağını indir. Eğer bir arkadaşının eşyasını çok beğenip keşke benim olsa dediysen bir parmağını indir. Eğer birinin daha fazla takipçisi olduğu için kıskandıysan bir parmağını indir. Eğer paylaş ve WhatsApp'ta çıkan ilk kişiyi kıskandıysan bir parmağını indir. Eğer biri senden daha fazla sevildiği için kıskandıysan bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdin? Çekinmeden yorumlara yaz. Peki sonraki video ne olsun?